Olduğu yer kapının yanındayız zaten.
Örümceğin olduğu yer çıkış tarafı ki oğlum. Evet.
Tamam bir dakika.
<gasps> Emir'e sürpriz.
Ananın amını sikeyim. Korktum korktum.
Da.
Ege. Ege. Aşağı mı düştün?
Dostlar.
Aşağı mı düştün? Aa! Aa kustu. Kustu ya.
Kanka kaç. Dışarı getirebiliyoruz mu onu?
Evet getirme. Getirme geri koy geri getir geri getir. Ananı sikeyim.
Ananı.
<laughs>